Kameralarımızı şimdi Zonguldak'a çevirelim. Zonguldak Gökçebey'e dönüyoruz. Halit Yılmaz oradaki sel felaketinin yol açtığı yıkım ve aynı zamanda bölge halkının e, karşı karşıya kaldığı güçlüğe ilişkin o güçlüğün, o yaraların sarılmasına yönelik çalışmalar aktaracak. Halit Yılmaz, seni dinliyoruz.
Fuat Kozluklu, bir taraftan afet, diğer taraftansa devletin o şefkatli ellerinin yaraları sarması. Şu anda bulunduğumuz yer Atatürk İlkokulu'nun spor salonu. Hemen belirtelim, Gökçebey ilçesinde dün öğlen saatlerinde başlamıştı yağmur, sonrasında sel ve Gökçebey'de özellikle Agustu Deresi taşma tehlikesiyle, riskiyle karşı karşıyaydı. Sağında ve solunda iki cadde var. Birinde Osmanlılar Caddesi, bir diğeri ise Gençlik Caddesi. Her iki caddede adeta dere olup aktı. Yani üç dere aynı anda aktı neredeyse ve Çarşı Mahallesi'ne girmedi ama hemen belirtelim, Çay Mahallesi'nin oralarda e, ciddi etkisi oldu. Tabii o dere aslında normal yatağından akarken diğer taraftan aşağıda Filyos Çayı'yla buluşuyor. Tabii hemen belirtelim, dün öğlen saatlerinde başlayan sel yerini bir anda e, felakete bıraktı. Ama şu anda bulunduğumuz alanda arkadaşım e, Muhammed Ali e, Aksakallı gösterecek. Bulunduğumuz yer bir spor salonu. Belirtelim, e, bu ilçede e, dün itibariyle meydana gelen o sel felaketinde yaklaşık e, kırk dokuz hane zarar gördü. Bunlardan otuzu bizim bulunduğumuz bu Çay Mahallesi'nde e, ve toplamda doksan yedi kişi ilçedeki özel bir yurtta devlet tarafından misafir ediliyor. Diğer taraftan da burası, bu spor salonunda Kızılay Gökçebey İlçe Başkanlığı tarafından tedbirler alındı. Yataklar hazırlandı, battaniyeler, çarşafları gerildi, temiz yastık, yorgan hepsi hazırlandı. Ayrıca Kızılay'ın dışarıda sıcak yemek e, konteyneri var. Sıcak yemeğe dahil olmak üzere bölgeden ihtiyacı olan vatandaşlar buraya misafir ediliyor. Hatta biz e, şu anda ekranlarda görülen beyefendi, az önce biz e, bir çay ocağında kendisine rast geldik ve o çay ocağında otururken Gökçebey Kaymakamı Ömer Övünç Koşar'a telefon açtık. Sayın Kaymakamım, burada bir vatandaş var, ticaret için gelmiş ve bu vatandaş e, köyüne gidememiş, ulaşım aksadığı için e, memleketine gidememiş. Dolayısıyla Karabük'e gitmesi lazımdı, buradan gidememiş. Ne yapılabilir denildiğinde hemen aradan beş dakika geçti, bir araç geldi. Kızılay'a bir araç geldi ve o araçla birlikte alınıp bu spor salonuna getirildi. Sadece o değil tabii, ilçede bu tür mağduriyetler yaşayan vatandaşlar gerek bu spor salonundaki spor salonu şu anda otuz yatak var ama ilave olarak ilave edilebilecek elli altmışa kadar çıkarılabilecek yatak sayısı mevcut. Diğer taraftan kırk vatandaş da yine bölgede kendi akrabalarının evlerinde kalabileceklerini belirttiklerinde de onları da akrabalarının evlerine götürüldü. Hemen şunu belirtelim. İçme suyu ihtiyacını karşılandı. Keson kuyular zarar gördü. Böyle olunca İlçenin içme suyu musluklardan akmıyor. Elektrikler de bundan yarım saat önce ilçenin büyük bir bölümüne elektrik verildi. Hemen e, bunu da aktardıktan sonra bir diğer konuda toplamda az önce belirttim. E, zarar gören hane sayısı kırk dokuz. Bunlardan otuzu e, Çay Mahallesi'nde ve doksan yedi kişi ilçedeki özel bir yurtta misafir ediliyor ve burada Zonguldak'ın en çok etkilenen bölgelerinden birisi ama şunu hemen iyi bir haber olarak verebiliriz. Filyos Çayı çok azgın akıyor ancak Filyos Çayı çok şükür kendi yatağında akıyor, kontrollü bir şekilde akıyor. Özellikle menfezler, dere girişleri sürekli temizleniyor ve o akış Karadeniz'e kadar devam ediyor ve yaralanan, ölen, hayatını kaybeden yok.
Evet. Evet.
En iyi buradan verilecek haber bu. Yarın da Tarım ve Orman Bakanı e, sabahın erken saatlerinde Zonguldak'a gelip incelemelerde bulunacak bilgisini de paylaşalım. Sözü sana bırakalım. Fuat Kozluklu.
Halit Yılmaz, kolay gelsin diyoruz. Çok çok teşekkürler. Son dakika haberini bir kez daha.